Hakemler maçtan 3 gün önce kamptasınız.
Ha. Evet.
Sen benim arkadaşımsın, ben senin. Üçümüz arkadaşız. Birimize bizim yanlış yaparsa beraber oluruz. Bu budur.
Peki.
Bu da insan psikolojisidir.
Peki.
Doğru.
İnsan.
Engin'i hafif çizmişlerdir bundan sonra.
Ben de diyorum ki bir dakika
Hakem camiası not almıştır.
Aa, plakayı aldılar.
beyler. Beyler şunu söyle.
Tak.
Plaka alınabilir falan ama ben burada abileri olarak şunu söyleyeceğim.
Hocam siz de aldınız zaman.
Hakemlere ve futbolculara. Sahada olan sahada kalır. Bu fevri bir harekettir, cezasını görür hakemler. Bundan dolayı bu Engin'e ilerleyen haftalarda siz yargısız infaz, peşin hükümlü çıkarsanız
Daha da çıldırır.
Hocam gerçekçi ol. Bir şey sana söylüyorum. Çok gerçekçi ol.
evet,
Hakemler plakayı almış mıdır?
almış hakemler vardır. Ben de almamaları gerekir diyorum.
Şu. Hayır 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 hayır. Bundan sonra sence bu Cüneyt Çakır göz bebeğe yapılan bu hareketi hakemlerin hepsi üstüne alınmış mıdır?
Peki size bir şey belki referans olur hocam, hatırlayacaksınız.
Alabilir. Ben de bir konuşayım istersen Erkut.
Tabii tabii.
Bir dakika dur.
Size
Çok önemli çünkü
Alınmıştır.
misafir sanatçı.
sanal alemde çünkü bu çok fazla dolaşıyor. Manisa Spor Sakarya Spor maçını hatırlarsınız hocam. Maçın hakemi yine Cüneyt Çakır, Bülent Ataman itti, 20 maç ceza almış.
Kaleci itti. Evet. Kaç?
Sonrasında 20 maç, sonra 12 maça düşürülmüş.
20 maç.
Bülent Ataman'la bu hatırlar mısınız?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynı saldırı. O da Cüneyt
Sevgili Erkut'cum,
Aşağı yukarı.
Çakır'a saldırmıştı.
ben kaç maç alır almaz fark etmez.
Referans olur belki diye.
Engin bundan sonra akıllı olsun.
Sen not alındı diyorsun. Not alındı.
Hocam diyor ya orada Fatih Hoca görmedim falan diyor.
Toparlasın toparlasın.
Fatih Hoca pozisyonu falan görmüştür. Fatih Hoca şimdi analiz eder 2-3 idareciyle bakar.
Yarın değerlendireceğim de.
Ben sana söyleyeyim. Engin dua etsin ki bak Engin dua etsin Galatasaray kupayı aldı bir.
Galatasaray kupayı aldı.
İkincisi Engin'in bundan sonra bak bundan sonra derler ya hani infaz yasasından dolayı hapisten çıkarsın yani.
<laughs> Tahliye, şartlı tahliye.
Aman derler yolda giderler kırmızı ışıkta bile geçme. Aman Engin hakemlerin yanından falan bundan sonra oynarsa dikkatli olacak.
Peki bir de Rasim'e orada söz vermek istiyorum. Zaten Engin'in bana kalırsa Melo geldikten sonra Selçuk'un yanında oynaması çok zordu. Sağ kanatta da Hamit varken yine orada forma giymesi çok zordu. Tam anlamıyla burada kredisini bitirdi mi Engin Baytar?
Şimdi şu.
Zaten Engin'i delirten bu.
Ben Engin, bak ben bir burada Ahmet Çakar'la şeyden farkım Sinan Engin'den bir Galatasaray taraftarı olarak, yani sıkı bir Galatasaray taraftarı olarak ben konuşuyorum ki Engin Baytar'ın yaptığı bu Galatasaray'la da spor ahlakına da yakışmıyor.
Delirten pozisyonu.
Olacak iş değil. Ben de şahsen en aşağı 7 maç ceza alması gerektiği kanaatindeyim. Yani Sinan Engin dedikleri Sinan Engin futboldan geldiği için adamlar yakışmıyor.
Bir de adamlığa da yakışmaz. Adamlığa bak şimdi karşısındaki adam sana karşısındaki adam bak şimdi karşısındaki adam sana tepki göstermeyecek hakem.
Adamlar, insanlar yakışmıyor. Tabii ya. Tabii ya.
Biliyorsun sen buna yumruk da atsan sana bir şey yapmayacak hakem bu.
Biliyorsun. Tabii.
Böyle bir şey yok.
Yani bu bir kere hakikaten delikanlılık da değil. Yani adam dedi, aynen dedi doğru. Şimdi tabii sporcu psikolojisi açısından Sinan Engin'in dedikleri mantıklı buluyorum. O sahalardan geldi ki bunlar olur. Ama bana göre en az plaka alacak adam Cüneyt Çakır'dır. Çünkü Cüneyt Çakır şu an en profesyonel hakemimiz. Bu tür duygularından biraz hakem duygularından olabildiğince arınmış olmak zorunda. Bir oyuncuya takıp oyuncuya yapmak, bunlar yapıldı. Belki Ahmet Çakar da yapmıştır. Ahmet Çakar Türk futbol tarihinin şu an en iyi ikinci hakemi. Cüneyt Çakır şimdi onu geçtiğine göre. Ama Ben yine de alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama ceza en az 7 maç. 5 az. Açık söylüyorum.
Bir de hocam şey de var.
Beyler,
Ama Engin
Bir de şu da var.
beyler.
Baytar kesinlikle söylüyorum. Kardeşim seni seviyoruz. Galatasaraylılar olarak seni seviyoruz. Ama bu gariplikleri daha açık söylüyorum. Kardeşin olarak söylüyorum. Bu manyaklıkları bırak ya.
Bir dakika kardeşim.
Bırak kardeşim artık bunlar Engin ya.
Engin'e kızmıyorum. Beyler bir dakika. Engin'e kızmamak lazım. Engin bunu dünya Türkiye'de yüzlerce futbol açısından futbolcuya baktım, bir tek Engin yapıyor. Çünkü Engin hasta.
Psikolojik olarak aslında.
Mutlaka ya derinlerde çocukluğunda, bak ne diyorum, babası konu hatırlamıyorum da ben Engin'i izliyorum.
Hocam sen bir babasıyla mı konuştun muydun bunu? Böyle bir şey hatırlıyorum ben seni.
Engin bakışları doğa normal değil. Bir defa Engin çok ciddi anlamda. Bunu seven bir abisi olarak psikiyatrik desteğe ihtiyacı var. Nasıl bir, tabii tıp adamı olarak konuşuyorum.
Hocam tıp adamı olarak konuş.
Öfke kontrol, belki borderline kişilik bozukluğu bilemezsin. Ben böyle bir teşhis koyamam. <laughs> Psikiyatrist değilim. Gider çocuk ona göre gerekli tıbbi desteği alır.
Bakışı da ekranda hocam.
Efendim bu bana hep
Bak bak yakın alın arkadaşlar bak.
Hocam bu çocukta öfke kontrolü var.
neyi benzetir biliyor musun? He?
Emre Belözoğlu'nun başka versiyonu.
Tamam.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama bak Emre'de manyaklık ama da bu kadar değil.
Sağ dışında Melek Emre de böyle olmaz. Emre de sinirli, kontrol edemiyor.
Ha Emre öyle değil.
Hayır.
Emre'de problem de.
Emre dışarıda çok efendi çocuk. Ha dersin ki ya bir adama bakarsın sağ dışında çok ittir de sağ içinde de it yani değil. Bu da çok efendi, Emre ayrı. Şimdi burada benim söylemek istediğim.
Doğru. Emre de çok yapar.
Bak bir pozisyon daha var, seyrettik. Yine gidiyor hakemlerle tartışıyor orada.
Ne gerek var ya?
Hakemlere bir şey anlatıyor. Ya kardeşim sen işine bak. İşine bak. Onun için söylüyorum. Galatasaray camiası kendi içinde yok eder. Ama yine söylüyorum. Engin bundan sonra hakemlerle ilgili çok dikkatli olmak zorunda.
Plakası alanda diyorsun.
Arar hakemleri. Ya hata yapmayacaklar ama ha bundan sonra oynar mı? Nasıl oynar? Oynar mı? Oynar mı? Onu bilmiyorum. Ama
Fatih Hoca karar verir.
yapmış olduğu son derece saygısızca bir davranış. Ayrıca Cüneyt Çakır da çok kibar, kötü hakem olabilir.
Terbiyesizce ya.
Kötü maç yönetebilir.
Kötü maç diyorsun. Büyük hakem ya.
Ama Cüneyt Çakır son derece çok efendi ve
Büyük hakem.
Ve bir şey söyleyeyim size.
Türkiye'yi en iyi şekilde Avrupa'da temsil ediyor.
Ve bir şey söyleyeyim size. Bir şey söyleyeyim mi?
Şu an Türk futbolunun en ileri adamı bak. Hakem olarak değil. En ileri sembolü Cüneyt Çakır'dır. Şu an futbolda berbat haldeyiz.
Tabii. Şu anda Türk futbolunun bayrağını taşıyan sembol isim Cüneyt Çakır'dır ama şu var.
Cüneyt Çakır. Bir numara Cüneyt Çakır. Aynen. Bir zamanlar Hakan Şükür neyse şimdi Cüneyt Çakır o.
Şu olay Cüneyt Çakır'ı geride kalan dakikalarda inanılmaz ürküttü ve korkuttu.
Hocam olmaz mı Allah'ını seversen ya? Bunu bir Avrupalı hakeme yapabilir mi ya? Avrupalı hakeme yapar mı bunu Engin Baytar?
Bir İtalyan'a yaparsa İtalyan seni tutar boğazına iter.
İtebilir mi hocam?
İter tabii.
Hakemin hakkı var mı ittirmek?
Nefsi müdafaa der. Korktum der, ittim der.
Ne olur hocam sonu? Ceza alır mı hakem yani?
Neyin ne olur?
Uyarı alır mı?
Hayır, nefsi müdafaa ilk hareketi yapar. Şimdi düşün. Sen durup dururken benim boğazıma sarılırsan, ben seni itersem benim ne suçum var?
Hocam sen iter miydin? Acık sana geldi böyle yaptı.
Ben bak bekara karı boşamak çok kolay gelir. Hayatımda ben böyle bir muameleyle karşı kalmam. Bu çok sinir bozucu bir muamele ve içinde kalır adamın ve ürkütür. Anladığım kadarıyla Cüneyt şu pozisyonda son derece mutsuz oldu, rahatsız oldu ve ürktü.
Doğru.
Ben sana bir şey
Bu
Dengesi
söyleyeyim mi?
pozisyondan sonra kontrol gitti.
kaçtı doğru.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Olmaz böyle hareket.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Olmaz. Rezillik ya.
Türkiye'de maalesef hakemlik yapmak çok zor.
Çok zor aynen.
Bak şu maç nihayetinde bir sezona başlarken normal olarak baktığın zaman bir Prestij maçı, kupa maçıdır. Tamamdır Fenerbahçe Galatasaray. Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun şu hadiseler Türkiye'de hakemlik yapmak hakikaten çok zor. Avrupa'da seyrettik hocam, geçen Dünya Kupası'nda baktık. Bu hadiseleri falan yaşamıyorsun. Cezalar ağır olsun. Herkes hakeme itiraz ediyor. Şöyle dokunuyorsun yere düşüyor.
Doğru.
Şöyle yapıyorsun yere atıyor kendini.
Amrabat da öyle, haklısın.
Ya bunlara böyle bu şeylere gerek, bu jestlere gerek yok. Onun için bu ülkede hakemlik çok zor.
Türk futbolcu sahtekarlığı bırakmalı.
Hakemler, çünkü futbolcularımız maalesef iyi niyetli davranmıyorlar.
Doğru.
Kaçak güreşiyorlar, haksız kazanç sağlamaya çalışıyorlar.
Ah doğru.
Hakemi, tribünleri, bilmem neleri soracağım.
Peki sana bir soru. Hiçbir Türk milli takımı futbolcusunu veya kulüp futbolcusunu bir Avrupalı hakem bir Avrupa maçında şu rezilliği yaşattığını gördünüz mü?
Ya yapma.
Peki.
Türkler şeydir, akıllıdır.
Hiçbir Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon, Bursa, Eskişehir fark etmez. Herhangi bir Avrupa maçında sahaya iki defa 5'er dakika durdurmak pahasına, durdurulmasına neden olan meşale atılmasını izlediniz mi?
Heh. Buna bir cevap verin.
Ben hiç hatırlamıyorum. Demek ki bizimkiler, bizim seyircimiz de, futbolcumuz da adamına göre muamele yapıyor.
Hocam.
Ha, adamına göre muamele. Cüneyt Çakır. Bak başka bir şey söyleyeyim sana.
Hocam,
Cüneyt Çakır bu akşam tarihi bir fırsatı kaçırdı.
ben sana bir şey.
İki defa meşale attın mı? Çal düdüğü, gir içeri,
İptal.
Hocam, ben sana bir şey söyleyeyim
bir daha 5 yıl meşale atılmasın.
Uyardı ama hocam.
hocam.
2'den sonra da uyardı.
Biz, sevgili
Ne demek? Dedim
Ya götürün
hocam,
niye uyaracaksın?
şöyle kenara.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz adam gibi maç seyretmeyi de bilmiyoruz.
Doğru.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi kalkıyorsun buradan Erzurum. Demek ki yani şu Atatürk Olimpiyatlarında falan olsaydı buraya fanatik çoğu gitmemiştir oraya.
Futbolu aç bir yer Erzurum.
Yani taraftarlara baktığın zaman en şeyleri. Yani bu Erzurum'da bunlar yaşanıyorsa yani biz bak yine söylüyorum sezon başlıyor. Orada polisi önlemler, federasyon bunların 6222 ile bunu çıkardınız ama nerelere gitti? Çıkardınız ama kimlere vurdu bu piyango? Bunu bir an evvel sisteme sokun. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon kimse, kim yaptı, kim ceza alması gerekiyorsa sonuna kadar 2 sene, 3 sene karakol o gün gelsin imzamasın.
3-22.
Ağır yaptırımlar uygulamazsanız hocam bitiriyorum.
Soru 1. Peki.
Bu sezon bitmez. Şu Gazozuna Süper Kupa'da bu olaylar varsa, bak Gazozuna Süper Kupa'da bu olaylar varsa, burada büyük hata var. Oranın stat güvenliğinin bir, emniyet veya kimse.
Emniyet. Emniyet.
Doğru.
Bunlar nasıl girdi oraya? Bir gün önce mi girdi? Nasıl girdi? Şimdi Erkut geldi anlatıyor bugün yanımızda maç seyrederken beraber. Sinan abi diyor 500 Fenerli, 500 Galatasaraylı şeyler var. Meşaleler var. Bilmem neler var anlattı. Galatasaray gol attı, Galatasaray yakmaya başladı. Erkut buradan hepsi ay Fener yaktı, Fener atma.
Fener gol attı.
Yani söylemek istedim. Bunun aslında nasıl giriyor? Böyle bir şey yok. Onun için bu yaptırımlar uygulanmadığı sürece yine söylüyorum bu lig bitmez.
Doğru.
Bu lig bitmez.
Aynen ben de bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Hocamın teşhisi çok doğru. Türk futbolcusu Karakterinde yapısal bir sahtekarlık, affedersiniz demin Sinan Engin lafını alarak itlik olsa bunu Avrupa'da da yapar. Yapmıyor. Hani yumurta kapıya geldi mi? Türk taraftarı olsa Avrupa'da yapmıyor. Avrupa'da Türk futbolcusu da Türk taraftarı da adam gibi davranıyor. Çünkü bakın biz Türkler karakter olarak hukuka ama zorlayıcı hukuka uyarız. Bakın Türkiye'de başka açılardan da ortam değişti. Hayatta olmaz denen şeyler oluyor. Bu nasıl olacak? Abi uygulayacaksın. Aynen Sinan Engin söylediği gibi.
Yani net olarak ceza verilecek.
Bak 62-22 biraz sert, biraz sert uygulamak lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii değişti o yasada. Onu da söyleyelim.
Mümkünatı yok. Ya kardeşim
Bakın bir şey
62-59 oldu herhalde.
ya fark etmez.
söyleyeceğim sana.
Aha. Yani sporda şiddet yasası.
62-22 sembol kaldı.
62-52 neyse bir anlamam.
Adı neyse.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Neyse onu uygulaman lazım.
Olmaz.
Meşale Saddam'ı soktu. Şimdi bak yazık. Galatasaray kulübü nereden baksan 200-250 milyar ceza alacak. Fenerbahçe ona yakın ceza alacak.
Sedat
Sağ kapatma gelir mi?
Bakın
Sağ kapatma gelir mi?
Doğan'ın suratı da ondan berbat.
bir şey söyleyeceğim.
Gelebilir.
Her kulüp bir futbolcu parası ceza ödüyor. Ya yazık. Onun için şimdi stat kapanıyor. Adam gitmiş loca almış 100 bin euro, 200 bin euro.
Bitti bitti.
Diyor ki benim ne günahım var diyor. O diyor onu cezalandır diyor. Veya o gün hasılat var. Takımın alacağı hasılat var. Bilmem Fenerium veya Galatasaray, Beşiktaş şey satıyorlar.
Doğru. GS Store.
Ürün satıyorlar.
Ürün satıyorlar.
3-4 trilyon zarar oluyor. Dolayısıyla sen stat saha kapatıyor. Ya kapatma sahayı. 5 defa 6 defa şu yapan holiganları yakala. Hepsine ver cezasını, sahalardan, statlardan uzaklaştır. Ne statlar kapanır.
Doğru.
Localarını alan insanlar rahatsız eder. Onun için ama biz maalesef uygulamıyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz. Oluyor oluyor olaylar. Hiçbir şey yok. Tık yok ya. Şey gibi neydi o? Ali davetiye dağıtmaya gittim. <laughs> Denizli'li.
Aynen. Amigo Ali, Amigo
Ali
Ali, Amigo
Ali.
Demirkaya.
Ali.
Ali Demirkaya.
<laughs> Ali Demirkaya dedi ki davetiye vermeye gittim dedi ya.
Abi. Abi almayacak, almayacak.
Sahanın içine.
Gerekirse kulüpler bu konuda bir şeyler yapacak.
En çok merak edilen tartışmalı pozisyon belki de.
Almayacak.
Evet.
Galatasaray'ın durumu 3-2'ye getirdiği penaltı vuruşundan önce acaba penaltı var mı? Caner'in Umut Bulut'a bir müdahalesi var sevgili seyirciler ve Umut Bulut yerde kalıyor bu pozisyon sonrasında ve sözü Ahmet Çakar'a bırakıyoruz. Hocam bu pozisyonda penaltı var mı?
Dakika kaç?
Dakika 90.
Dakika 90, maç kaç kaç?
2-2.
2-2.
Dakika 90. Takımlar kaçar kişi?
10-11. Biri 11-11. Galatasaray 10, Fenerbahçe 11.
Galatasaray 10, Fenerbahçe 11.
Yani bir 30 dakikada uzatma oynanacak.
Evet.
Ondan sonra penaltılara gelinecek.
Ama işte
Pozisyon bu. Şimdi burada 2-3 tane nüans var.
Caner yapıyor işte.
Bu da bak oynat oynat oynat, sonra konuşacağım bunu. Oynat. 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 Olmaz.
Kesiyor.
Şimdi bakın bu pozisyon bir şeyler oldu orada.
Gel geri gel.
Hakemden bir karar yok. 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 Aradan 3-5 saniye geçti. Hakem cart penaltıyı verdi. Penaltıyı soruyorum. Kim verdi?
Çizgi hakem verdi. Cüneyt Çakır da onayladı.
Veya hayır, ispat edeceğim kimin verdiğini.
Maçı penaltıyı çizgi hakemi vermedi biliyor musunuz?
Kim verdi hocam?
Yan hakem verdi.
Yan hakem böyle yapıyor hocam.
Niye?
Hocam yardımcı hakem orada,
Niye?
Yan hakem bayrak çekiyor
evet bayrak.
Nasıl ispat ediyor?
hocam.
Bravo Sinan. Nasıl oynat?
Yan hakem bayrak çekiyor hocam.
Oynat.
Yan hakem bayrak çekiyor.
Oynat.
Bak yan hakemi takip et.
Yan hakemi göster. Yan hakemi göster.
Bak yan hakemi takip et. Takip et.
Bak Umut itiraz ediyor penaltı.
Umut
Dur. Geri
Hayır.
çıldırıyor, bak bak bak.
al, geri geri geri.
Yan hakem
Geri al.
Yan hakem bayrak çekti.
şeyini koyuyor. Yan hakem tavrını koyuyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim hocam.
Dur. Böyle dur.
Hocam aynısını Beşiktaş'ta hakem, orta hakem Ankara Gücü maçı veya Gençler bir yanlış hatırlamıyorsam Yunus Yıldırım hakem.
Beyler bana göster.
Yani kolay penaltı vermez ya. Bobo'ya bir hareket yapılıyor. Yan hakem bayrak çekiyor. Devam diyor.
Hakem ve yardımcı hakem arasında görsel işbirliği açısından yardımcı hakem birkaç türlü bayrak çeker. Offside bayrağı vardır, işte avut bayrağı vardır, taç bayrağı var.
Doğru.
Bir de bayrağı şöyle göğsüne getirir koyarsın çapraz. Buradaki yardımcı hakemin yaptığı gibi. Bu penaltı demektir.
Penaltı.
Bu ne demektir biliyor musun?
Yan.
Hakemin göremediğine kanaat getirirsen bir pozisyonda
Evet. Tavır şey koyarsın. Tavır.
Peki sana bir şey söyleyeceğim hocam.
evet, penaltıyı verirsin.
Yani hakemin pozisyonu ters, yanın Cüneyt'in pozisyonu daha net.
Ha, çünkü niye biliyor musun?
Süperpoze.
Evet.
Şimdi bakalım penaltı gibi.
Cüneyt, bakın Cüneyt Umut'la şeyin arkasında, hakem karşı pozisyon, ters pozisyonda.
Cüneyt biyolojik olarak
Değil mi?
Cüneyt ilk olarak
Acaba Cüneyt hocam penaltı deyip de mi yan hakem çekti?
<laughs>
hayır. Zaten bak nasıldır biliyor musun?
O da olabilir hocam.
Pozisyon olur.
Tavrından anlar, gözünden anlar.
Penaltı deyip çekebilir mi?
Pozisyon olur. Pozisyonu bir saniye içinde penaltıyı verirsin. Eğer vermezsen, debelenirsen yardımcı hakem sana sinyali verir.
Evet.
Verirsin veya vermezsin. Şimdi al geriye.
Şimdi şeye gelelim. Dananın kuyruğunun koptuğu yere gelelim.
Yavaşça oynat. Yavaşça oynat.
İleri doğru oynamasını istiyorsunuz değil mi hocam?
İleri ileri ileri.
Pozisyon.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ileri doğru oynatın. Geri değil.
Yavaş çekimli oynat.
Pozisyonu görelim yani.
Pozisyon tekrar getirin.
Yavaş yavaş. Yavaş. Caner değil mi 88?
Ufak ufak git, ufak ufak git. Evet.
Evet hocam.
88.
Caner
Ufak ufak git.
Caner'in sol ayağına bakın. Salladı. Salladı.
Ya salladı.
Dur.
Sağını niye sallıyorsun?
Dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Umut'un 19 numaralı Umut'un sağ ayağı yere basıyor mu?
Basıyor.
Basıyor. 88 numaralı Caner'in sol ayağı Caner'in hemen, Caner'in diyorum.
Basıyor.
Umut'un sağ ayağının hemen arkasında yer.